Eline sağlık yenge. Ne zamandır böyle yemiyordum namusuma.
Afiyet olsun. Ben çay getireyim sana.
Nasıl abi? Bu senin payın abi.
Bu ne oğlum?
Birini kopardık abi. Alacağımızı aldık. Kalanı da ihtiyacı olanlara falan. Sen nasıl istersen yani.
Lan oğlum gidip Gökhan abinin dostunu soymuşsunuz.
Abi memlekette tanımadığı yok ki. Kimi ısırsa sesi Gökhan abiden geliyor.
Eğer geri götürdüysen götürek abi yani.
Ne götüreceğim ya? O kadar riske girmişim. Adamı koparmışım. Hayırdır hakkımız.
Hemen parlama lan. Koca adam oldun daha cahil cahil konuşuyorsun. Ne zaman kopardık da geri götürdük? Gökhan abi yapacak bir ayar.
Yapsın tabii baba.
Yenge, bu da kardeşlerinden sana bir hediye.
Ne zahmet ettiniz. Çok güzel. Sağ olun kardeşim.
Sen bizim ablamızsın. Allah yokluğunuzu göstermesin.
Amin.
Çikolata var mı ya yenge?
Oğlum boş boş konuşma lan. Burada da mı sinyale düştün?
Ne yapayım kardeş, çok seviyorum ya.